Merhaba yurdumun güzel insanları. Bugün sizlerle birlikte önümüzdeki dört gün hava durumunu inceleyeceğiz. Video geçmeden önce sizden küçük bir ricam olacak. Sadece kanalıma abone olmayı ve videomuza da like atmayı unutmayın. Bir de son olarak anında videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız zil işaretine tıklayıp tümünü aktifleştirmeniz lazım. Biliyorsunuz dün video gelmedi. Nedeni hastaydım. Hatta cumadan beri hastaydım ama sesim iyiydi diye video çekiyordum. Hemen videomuza geçelim. Yarının on beş sıfırında Karadeniz'de yağmur bekleniyor. Trabzon, Samsun, Ordu, Giresun taraflarında beklenmiyor. Onun dışında Antalya'da, Isparta'da, Burdur'da, Denizli'de, Uşak'ta, Afyon'un güneyinde yağmur bekleniyor. Ve son olarak da Bursa'da, Erzurum'un kuzeyinde biraz daha çok bekleniyor yağmur. Hemen geçelim on altısına. on altısında on beş sıfırda yine İzmir'de, Aydın'da, Manisa'da, Bursa'da, onun dışında bak, başka baktığımda Uşak, Kütahya yine ve son olarak da Denizli'nin kuzeyinde yağmur görünebilir. Bir de Çankırı'nın kuzey tarafı böyle Karabük tarafları arasında da yağmur geçişi olabilir. Hemen on yedisine geçelim. on yedisine geçtiğimizde Bursa'da, Bilecik'te, onun dışında Bolu'da, Karabük'te, Bartın, Zonguldak tarafları, Düzce yine. Son olarak bir de Kütahya, buralarda yağmur görünebilir. Hemen geçelim son güne, yani on sekizine. on sekizinde saat böyle on beş sıfırında Kars taraflarında yağmur görünebilir. Onun dışında Çankırı ve Bolu yol hattı arasında da yağmur görünebilir. Hemen geçelim sıcaklıklara, ardından da videomuzun sonuna. Şimdi açılsın sıcaklıklar hemen. Hemen ben bir özet geçeyim. Sarı renk on bir ila on yedi, kırmızı yirmi ila yirmi beş, bordo otuz ila otuz beş, beyaz renk ise kırk ve üstünü gösteriyor. Ay da hemen şurada gözükebiliyor. on sekiz Haziran diyor. Saatte hemen sağında, mouse'un olduğu tarafta. Şimdi hemen ilerletelim biraz. En sıcak gününü bulalım. Türkiye'nin. Türkiye'nin en sıcak günü galiba yirmi altısı olacak. Hakikaten. otuzunda bir girişme var. Sıcak olmasa da biz birazcık soğuk var. Hemen ona bir bakalım. Vaktimiz yetiyor. Şimdi hemen bu açılana kadar ben Türkiye'yi göstereyim. Noktayı koyduğum yer Ankara. Şimdi noktayı koyduğum yer İzmir. Şimdiki ise İstanbul. Ankara'ya koyalım noktayı.
Şimdi en sona getirdiğimizde aynen dediğim gibi şöyle bir tane sarılık var. Yani sarı renkte biliyorsunuz on yedi ile on beş dereceydi. O gelecek. Arkasından yine güzel bir sıcaklıklar var. Ya da tam tersi olup zaten dalgalanma var gördüğünüz gibi. Buradan geri çıkabilir diye umut ediyorum. Neyse, videomuzun sonuna gelelim. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. beş yüz abonede o da video geliyor. Ne- Neyse, sağlıkla kalın, hoşça kalın.